Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, öncelikle çok şaşkınım. Bir anda sezon on üç geldi. Ee, yatıyordum P B sunucusunda sezon on üç değişikliklerin hepsi geldi. Değişiklikleri zaten e, sağdan soldan vesaire duymuşsunuzdur duyduğunuz kadarıyla. Ben bu videoda sizlere Kassadin oynayacağım. Aynı zamanda e, asırlık sopa geri gelmiş e, <laughs> mitik eşya olarak. Şöyle ki bunu aldıktan sonra arkadaşlar size her dakika yirmi can, yirmi mana ve dört yetenek gücü olacak şekilde on kere mahsus stacklenecek asırlık ve yetenek kullanmak yüz can iyileştirir. Bu etkinin bekleme süresi eşyanın her yükü başına bir saniye azalır. Azami yüke ulaşınca bu miktar iki katına çıkar. Yani beş saniye düşecek bekleme süresi. beş saniyede bir yüz can yenileyeceğim her ulti attığımda falan. Hani bunu bekleyin ileride. Ee, dediğim gibi videoya hoş geldiniz. Ben şu an çok şaşkınım. Birazcık sinirliyim. Yani değişiklikler çok fazla hoşuma gitti gitmedi. Bilmiyorum yani, hoşuma gitmedi gibi. Sizler bu videoyu izledikten sonra bir bakın. Nasıl, iyi mi kötü mü? Bak yemle. Sabun. <laughs> Bilmem yeni pingler falan filan da geldi. Ama bu videoda sizlere şöyle söyleyeyim. Mesela top lane'de Darius var. Darius hangi build'i kasacak? Tahm Kench var. Hangi build'i kasacak? Yani yeni eşyalar bu adamların üzerinde nasıl, etkili mi değil mi? Bunlara da bakarız. Bu arada yüz kırk ping'deyim ve karşımdakilerin pingi yok büyük ihtimal. O yüzden sıkıntı olabilir. Göreceğiz. Son olarak da ee, bunu direkt gece girdim. Gece izleyicilere ve bütün izleyicilere buradan selam olsun. Cuma günü Amerika'da olacağım. Bir ay boyunca Amerika'da içerik üreteceğim arkadaşlar. Ee, öncelikle laptop'tan yayın yapıp e, Challenger'a kasmaya çalışacağız. Bunu sizlere söyleyeyim. Bu esnada adamı dojluyorum bu arada konuşurken. Şey, sıfırdan Challenger serisi başlayacak. Laptop'tan yayın yapacağım. Twitch T V Creed adresinde ve yayın geçmişlerinde ikinci YouTube kanalıma atacağım. Hem ikinci YouTube kanalım hem de Twitch T V Creed adresim başa sabitli yorumda var. Takip ederseniz sevinirim. Sıfırdan Challenger serüveni hoşunuza gideceğine eminim bu arada. Ayrıca hani tryhard falan olması ayrı bir olay olacak. Onu da söyleyeyim yani. Şu an bu videoda da dediğim gibi eğer kimya ejderi geldi oyuna tekrardan ve farklı özellikleri var. Kimya ejderi falan gelirse beraber bakarız. Bunu keseriz bu arada. Yani gerçekten zor gibi. Bizimki ölmüş olması lazım. Adamsın. Yenilmez oynuyorum bu arada ben. Ah. Karşıda çünkü abi hani ee, yani bayağı dayanıklı adamlar var. Ben de yenilmez alayım dedim. Asırlık sopayla gözyaşını tamamlayıp öyle öyle devam edeceğim. Ee, ve ee, dediğim gibi oyun içerisinde bir sürü yeni eşya geldi. yüzde doksanı tank eşyası. Ben buna çok sinirliyim bu arada. Yani gerçekten hiç hoşuma gitmedi. Full tank eşyaları gelmiş. Ee, bunları da tek tek okuyup sizlere göstereceğim. Daha sonrasında da kafada değerlendiririz arkadaşlar. İyi mi kötü mü vesaire bakarız. Şimdi ben base atacağım ve şu eşyalara yavaş yavaş bakacağız. Bu arada bir tane gözyaşı alıp koridoruma devam edeyim.
Nedeni çığlığı falan değil. Biz direkt asırlık sopa almamız lazım. Bu arada ee, ayakkabı aldım. Dodge'lamak için. Şöyle ki arkadaşlar en aşağıda çıkıyor. Devin hükmü, İcata'nın metaneti, erdem ışığı. Bunları durdurup okuyabilirsiniz. Ben size anlatacağım şimdi üç beş. Ee, bu mesela mesela kulelerin üzerinde beş tane tik çıkıyor. Tahripte vuruyorsunuz patlıyor ya. Adamın üstünde çıkıyor. Vuruyorsun patlatıyorsun. Fiziksel hasar vurup üzerine bir de size kalıcı olarak can veriyor. Sion'a ilk eşya aldığında on level üç bin beş yüz can oluyor arkadaşlar. Ee, bunun videosunu yarın kanalıma atacağım. Görürsünüz. Onu da takip edin bu arada. Ee, kanala abone olduktan sonra zilleri açarsanız yarın attığım ikinci sezon üç videosunu görürsünüz arkadaşlar. Onu da test etmiş olacağız. Şu eşya ulti bastığında yüzde on bir anda canın falan büyüyor. Ben bu arada hala triggerlı bir şekilde konuşuyorum. <laughs> Ee, yani, ya, ya hiç hoşuma gitmedi değişiklikler arkadaşlar. Ulti attığınızda işte yüzde on canınız artıyor. Takım arkadaşlarınızın bekleme sürelerini falan düşürüyor. Böyle değişik bir şey. Support eşyası daha çok. Eh, Q'dan bana çekemedim. Ben altı olana kadar sizle sohbet ediyorum bu arada. altı olduktan sonra yemle. <laughs> Harbiden yemledim lan, yanlışlıkla kendi tuşumu kullandım. altı olduktan sonra oyunumuzu oynamaya başlayacağız. Asırlık sopayla ne kadar güçlü olacak, ne olacak hiçbir fikrim yok bu arada. Beraber test edeceğiz tamamen. Belki de hoşuma gider yani asırlık sopa, bakalım. Ben bu arada a, sıfırdan Challenger serisini Amerika'da jungle oynayarak yapacağım büyük ihtimalle. Az sonra bu arada altı olayım. T P ile base'e gidip geri geleceğim. Sonrasında senin içinden geçeceğim. Vayne. Büyük ihtimal adam sıfır ping oynuyor. Oynayışından belli arkadaş. Tamamdır. Şuraları şöyle ittirdik. Bu arada videoyu direkt olarak size bu gece girdiğim için editsiz olacak. Videoya da bir like atmayı unutmayın. Yapıştırın arkadaşlar. Bu arada e, ne videosu istiyorsunuz bana söyleyin. Jungle değişikliklerini mi anlatayım size? Jungle değişiklikleri var işte. Jungle oynayıp atıyorum hani bir şeyin videosunu mu çekeyim? Bunu bana yorumlarda söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ise şurada base atalım. Çünkü Swain beni bozmaya gelebilir. Hatta bunu kesmeye bile gidebiliriz eğer gelirse. Baba baba freeze diyor falan koridor anasını satayım. Bekle sen bekle, geleceğim sana. Tamam. Oğlum aga be. Asırlık sopa geri geldi. Bak şu an keyfim bir anda geri geldi. Sen de koridoru freezeleme falan olayın yüzünden sana ayrı bir tilt oldum. Yiyeyim onu, hiç sıkıntı yok. Burayı ittirdim ve çıkıyorum. Ana işim yok arkadaşlar. Hani şey yapmayacağım. İt tut, şey yapamayacak zaten. Ya bota gank atacağız ya da e, ki bota gidemiyoruz. Koridorumuza geri geleceğiz. Bu arada kendisi de asırlık sopa falan kasıyor. Ve e, Üf, senin de başlayacağım çarkına. Bir şurayı da beni sinirlendirtme. Tamamdır. Bu arada yani karşıda Talon isimli bir Talon main bir arkadaş var. Ya ben maalesef oynayamıyorum. Yani Swain ne kadar tilt edici ya. Ne kadar tilt edici bir canavarsın sen. Ah. W'mu atamadım da seni bir out pilav ettim gibi. Aç ultini, çık şimdi. <laughs> Ben nedense tilt etti bu adam beni ha. Şşş. Şey diyeceğim, bu adamı dive'larsam ölür müyüm ya? Şu an üç yüz yirmi mana stack'li bir şekilde belki. Ha, ejderi de alması lazım ha. Bir dakika, geldim oraya ama Swain'e mi dalayım, ejdere mi? Alo. Oğlum. Ben çok kötü bir şekilde öleceğim ya sanırım. Ben sanırım burada öleceğim. Amumu buraya Q deneyebilir ya da onun yerine şuradan kaçabilirim arkadaşlar. Bir dakika bakayım. Aldım, gel içime. Aa, aa, oğlum ben niye Yuumi sandım lan adamı? Aslan. Ben şu farmları alıp buradan çıkma taraftayım bu arada. Aynen. Okey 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 okey. Gayet iyiyiz bu arada. Gayet iyiyiz. Gayet iyiyiz. Hatta birazcık daha kalayım. bin yüz paraya katalist almayı düşünüyorum. Bunun eski adı öyleydi galiba. Gel gel gel. Gel gel. Ha? Kes la birine. Oo. Aldım onu da. Seni de keserim aslında gibi. Neyse, burayı ittirip ben buradan çıkıyorum. Allah. Vur lan. Yok, ben alamam onu. Aa! Nice. Oğlum nasıl ölmedi lan? Bir şey diyeceğim. Bu oyun ve videomuz birazcık daha ilgi çekici hale gelmeye başladı benim için. Bilmiyorum hani Kassadin'in şu anki gücü de ayrıca ilgimi çekti. Bu arada kimya ejderi çıkarsa harita değişecek. Ve değişen haritada hmm, bir şey diyeceğim. Şu adamın ölmesi lazım. Çok saçma. LOL. Bu arada Lucian gelip aynen öyle geldi bile. Talon da gelebilir abi.
Talon da gelebilir. Bu arada çok değişik bir oyun. Adamlar Tryhard'ın dibini falan oynuyorlar. Helal olsun. Ben bunu görmedim. Aa, Q'yu dodge'ladım lan. Hoppa. Çok iyi lan. Oğlum ben bir kendime geldim. Bir şey değil mi? on dakikada bu eşyayı aldık. Şu an on dakika içerisinde bu stacklenecek. Bayağı da pahalıymış bu arada. Bunun da ihtişamlı pasifi diğer eşyalara beş yetenek hızı veriyor. Bunun yerine herhangi bir şey olabilirdi. Bence Kassadin'in de yetenek hızı çok önemli değil. Ee, o yüzden çok iyi bir eşya değil bence ama test edelim bakalım. Asırlık sopa devam etsin. Neyse. Bununla beraber anlatmadığı bir şey var mı bilmiyorum. Shojin geldi. Ulti dışı yeteneklerinin bekleme süresini falan düzeltiyor. Yetenek hızı veriyor sizlere. İşte şu birazcık değişti. Okuyabilirsiniz arkadaşlar. Tam emin değilim. Ee, yük birikiyor. Adamı kestiğinizde falan yük kazanıyorsunuz. Minyon biçtiğinizde. Ee, A D'niz artıyor minyon keserek. Artı mutlak sömürü falan veriyor. Ölürseniz bunların yarısını falan kaybediyorsunuz. Böyle bir eşyaya dönüştü. Navori'ye ufak değişiklikler geldi. Bunu Yasuo ile test ettiğim bir video yapacağım. Çalışıyorsa ekstra bir şey de yok sanırım arkadaşlar. Yani diğer eşyaları anlattım sanırım. Şu Ichita zırh biriktiriyor arkadaşlar. üç zırh ve üç büyü direnci biriktiriyor. Ve yedi yüke ulaştığında, yani maksimum yüke ulaştığında bu bütün etkileri iki katını veriyor size. Bir anda falan böyle. Hmm, aa, selam kardeşim. Güzel. Pasifini patlatmasını istemiyorum benim üstümde. Lakin ah be, tam üstüne üç yüz yirmi vuruyorum. Bu arada fena değil ha. Fazladan can, fazladan mana, fazladan yetenek gücü, yapılan iyileştirme, yenilenen mana. Bunlar yazıyor. Evet, çok bilmiyorum arkadaşlar ya. Ben bir tane maç girdim de karşımda on level Sion gördüm. üç bin beş yüz canı vardı. Tek bir eşyada. Benim moralim o yüzden bozuldu. Şu an hiç fena durmuyor. Ama jungle'ı da test etmemiz lazım. Bakın mesela adamın çarpı değişmiş. yedi bittiğinde bu çarp bir daha değişecek falan. Bunları sizlere göstereceğim jungle için ayrı bir video yaptığımda. Ama çok konuşuyorum ya. Umarım çok da kafanızın etini yemiyorumdur. Gerçi gece gece izleyenler de var. Sabahlar da sabah da izlersiniz. İşte bakalım neyse. <clears throat> Kassadinscreed eski tarzda Kassadin oynuyor. Asırlık sopa tarzı. Bu arada beş sıfır sıfırım ve oyunu kaybediyoruz gibi duruyor. Bunu yeni fark ettim. beş bir şey var takım. Karşı takım. Oğlum hayırdır lan? Ben adama hasar vurmadım, gıdıkladım adamı.
Bu arada burayı almamız çok zorsa e, özellikle yani. Bilmiyorum. Oha! Darius'un aldığı eşyaya falan bak. Oğlum bir ve dokuz atabilir miyim bilmiyorum. Shojin almış adam. Ben mid farmını falan böyle boş yere bırakmamalıyım. Heh. Yani. Bakalım taşıyabilecek miyim oyunu? Ve gözyaşını da bu arada tamamlayacağım. Hmm, büyük ihtimalle yetenek hızı veren Archangel'a tamamlayacağım. Onun sayesinde ekstradan... Bir dakika, top lane'e bir roam atayım. Buna mı giriyoruz? Oğlum öleceksiniz ha. Oğlum yanlış hedefe. O kadar da girme içime kadar. Oha, talona bak. Neyse. Devam edelim. Yapacak bir şey yok çünkü. Vahşi Hydra. Şu anda on dört A D ve yüzde iki nokta yedi mutlak sömürü sağlıyor. Her minyon biçtiğinde birikiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şampiyonlarına verilen hasar sekiz yüz otuz. Yani ben böyle diğer adamları da kastığı eşyaları falan buradan ee, bir nevi görüp test etmek istiyorum. Aha, baş melek. Bu da mı değişti lan? Neyse. Devam edelim abi. Ben şöyle shutdown'ları falan alırsam oyunu bir anda taşıyabilen bir canavara dönüşebilirim. Takımda herkes feed dediği için ee, birazcık böyle düşünüyorum ama şu an biz de oyunda bir tık geri düştük gibi hissediyorum. Bak adamın çarpı iyice ne değişti arkadaşlar. Yani. Gerçi ben LoL'de her sezon böyle yeni değişiklikler geldiğinde benim tadım kaçar. Yeni değişikliklere çok fazla adapte olabilen birisi değilim ama ya fena olmuyor genelde. Riot oyunu değiştirdiğinde falan çözülüyor bir şekilde yani. Alışıyorsun vesaire ama şu Darius'u falan bir keselim abi. Niye kesmiyoruz ya? Yani bir shutdown olup bir kendimize falan gelmemiz lazım yani. Ama işte nerede bu adam? Aha. Kardeşim öncelikle merhaba. Senin sıçran varsa biz G G. Geldim. Tek başıma burada şeyler yapabilir miyiz? Okey. Sen takım arkadaşını bırakacak mısın? Allah'tan için...
Yani bunu alabildim sadece ya. Şöyle Q'la biraz tutarım belki de yok. Öldüm mü? Aa, ölmedim lan. Valla elimden geleni deniyorum da bu kadar ya. Karşı takımın gücüne bak anasını satayım. Swain neden o kadar güçlü lan? Ben böyle süt çocuğu gibi takılıyorum adamın iki bin yedi yüz canı nasıl oluyor? Bir tane fazladan can eşyası var Pezo'nun. Neyse. Devam edelim. <laughs> Yani. Bu arada kimya ejderi çıkmamış ya. Kimya ejderi ruhu çıksaydı hiç fena olmazdı. Onu da bir görmüş olurduk ama diğer videolarda büyük ihtimalle çıkar. Biri bana geliyor galiba. Ben şöyle T P atmazsam buradan kurtulamayacağım gibi arkadaşlar maalesef. Base atsam kurtulabilir miydim ya? Talon'u gördüm haritada da. Neyse kurtulurmuşum galiba. Gelmemişler de sıkıntı yok. Şunu bitirdik. Şimdi baş melek artı asırlık ve asırlığın dolmasına daha dört dakika var. Yani Talon <laughs> Talon'un videosunu mu yapsam adama bak. Vahşi Hydra. Talon'u kesinlikle öldürmemiz gerekiyor bu arada. Tekleri kasmış Pezo. Abi. Bir dakika bakayım. Oğlum. Sen bana vurmasan olmuyor anasını satayım. Ha şuna bir gir aga da. Ha. Yok abi. Ya o, o Swain, sen kasetin üstüne flash falan mı attın? Çok ilginçsin. Bu arada bana flash attı çekebilirdi bakayım. Tamam tamam iyiyim. İyiyim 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 iyiyim. Bizde bu arada Yasuo oyunu oynamıyor mu anlamadım. Yani çok garip arkadaşlar. Yeni sezona ilk bakışım bu şekilde. Ağzım açık bir şekilde izliyorum abi. Ha başka yeniliklerden anlatmadığım çok bir şey yok sanırım. Hani Ejder falan çıkmadı da neyse arkadaşlar devam edelim. Ben nasıl oynayabilirim? beş sıfır Kassadin oyunu oynayamadım. beş sıfır Kassadin olarak hiçbir işe yaramadım bu arada. Ya sırf Kassadin değil, Kassadin'in içine edeyim. Kassadin oynamıyorum zaten. Herkes öldürür sevdiğini. Ben öldüreli çok oldu. Ama ya benim tadım çok kaçtı ya. Neymiş bu yeni sezon anasını satayım ya. Riot! Sezon ikiyi değiştirme. Kalsın aga. Kalsın ya. Zınk bir koyuyor ölüyorum anasını satayım. Talon ne?
Neyse. Devam edelim arkadaşlar. Ben asıl yarınki Sion videosunu merak ediyorum. Yani gelsin o da bir görün arkadaşlar nasılmış Sion. Aşırı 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 iyi. Tek bir eşyada üç K can falan filan. <laughs> Asıl o video yeni sezonu çok daha iyi bir şekilde anlatır diye düşünüyorum. Yasuo gel de bir yardım et. Bu Swain'i, bu Talon'u, bu Darius'u kesemiyoruz kardeşim. Tahm Kench falan da bir şey yapmıyor. Hoppa. Bu arada bu oyunu win ya da lose almamızın çok bir önemi olduğunu düşünmüyorum. Tamamen hani ee, hani genel olarak değişikliklere bakıyoruz falan filan kafasında oynayacağım. Oynamaya da devam edeceğim bu arada. Hmm. Ve çocuğun nasıl üç bin beş yüz canı var lan? Hmm. Ben buna girsem ne olur acaba? Hadi hayırlısı. Hadi hayırlısı. Amumu da gel. Oo. Ben buradan çıkayım. Buraya girenin <gasps> <laughs> yani sıkıntıları olabilir. <laughs> Ha, Amumu. Yani fena değiliz. Sana dalmak isterdim daha fazla da. Arkada Talon olduğu için çok fazla oynayamayacağım. Ama şunları falan ittirip bir devam edelim oynamaya. Yani ben kendime geliyorum gibi hissettim. Asırlık şimdi tamamlandı. Şu an beş saniye bekleme süresi içerisinde hayır vereceğim. Yetenek attığımda bakayım. yüz can geliyor arkadaşlar. Herhangi bir şeye bastığımda yetenek olarak direkt yüz can gelecek bana. Fena değil ha. Gerçi adamlar baron alırsa biraz sıkıntı çıkaracaklar bize ama e, hayırlısı diyorum yani. Jungle farkı var çok az oyunda. Haricinde bir sıkıntı yaşayacağımızı sanmıyorum. Dur bakalım. Bence oyundaki hani diğer işte jungle ve top lane arasındaki bu kadar farktan ötürü ha, bu oyunda birazcık rahatsızlık duyuyoruz. Özellikle Kassadin oynarken. Ama onun haricinde bir sıkıntı yaşayacağımızı... Lan şey kafalı gel buraya. Helal. Kime? Kime? Yok abi hiçbirine dalamayız. Ya da dalalım okey. Yani niye dalmıyorum bu arada? <laughs> Aa baba. <laughs> Ne oluyor lan? Darius sürekli yetenek atıyor.
Ee bu ne abi? Okuyabilir miyim? Ulti dışı yeteneklerin yirmi dokuz yetenek hızı kazanır. Bu miktar hareketsiz bırakan yetenekler için azalarak on beş yetenek hızı olur. Eksik cana bağlı olarak yüzde on beş hareket hızı kazanırsın. En yüksek artışta canın yüzde otuz üç değerinin altına düştüğünde ulaşırsın. Hmm, eksik cana göre hareket hızı alıyormuşsun. Hmm. Eşya performansı yakın dövüşçü ve menzilli kullanıcı için değişiklik gösterir. Böyle bir Shojin eşyası varmış. Neyse. Arkadaşlar yeni sezondaki yeni değişiklikler, alınan eşyalar, yani gördüğünüz şekilde. Yarın attığım videoda bundan ben de keyif almaya çalışacağım. Çünkü oynadığım Sion'da inanılmaz eğleneceğiz tank olarak. Ee, bu video sanırım bu kadar. Hani bir sonraki fight'ta oyunu bitirirler diye düşünüyorum. Biz en iyi ihtimalle Amumu'yu kesiyoruz ve karşıda Lucian A F K. Yani ben on altı level falan da olsam büyük ihtimalle bu adamları kesemem diye düşünüyorum ama bir yanım diyor ki White on altı level'ı bekle. Ama asırlık sopayı da ben beğenmediğimi açık bir şekilde söyleyebilirim. Kanka Yasuo sen bu oyunda ne yapıyorsun ya? Benim takımım niye bu kadar boş? Bir dakika bakayım. Burada takım savaşını kazanırsak gerçi ihtimal <laughs> pek dahilinde bile değil gibi yani. Dur bakalım. Darius bir ve dokuz atacak şimdi. Evet Darius abi. Ana çaldı lan. Oğlum helal olsun ha. Allah belanı vermesin, ödüm koptu. <laughs> Hoppa. Sakın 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 sinirli bir şekilde koşuyorlar. Baron buff'ı aldığımız için sanırım. Ve bir bizimkiler sinirlenmiş karşı takım. Ben bir Zhonya mı alsam ya? Gerçi Rabadon'u bitirmeye çalışıyoruz değil mi? Hmm. Ee, hiç fena değil. Hiç fena değil. Bir şey diyeceğim. Midi falan da kesmek istiyorum ama şu an Talon buralarda mı? Yok değil. Yani çok mana da yok açıkçası ama.
Ya ultiyi çarptıramadım sana. Ya abi ben, ben burada en zayıfı falan kesmemiz gerektiğini düşünüyorum ya. Darius kafama tek atacak. Aa, geçmiş olsun arkadaşlar. <laughs> Ben kaçar ya. Neyse. Swain de çok iyi bu arada ha. Mesela bu asırlık Swain de daha iyi. Yetenek attıkça yüz can falan gelecek adama. Ben de yetim çocuk gibi izleyeceğim burayı. Kankalar, hoşuma gitmeyen hareketler sergiliyorsunuz. Ya, aha bir şeyler yapıyorum da bir dakika arkadaşlar. Biraz pingden ötürü sıkıntı yaşadım ama sen de geleceksin buraya. Eyvallah. Bu arada buraya kadar oynadık. Çok azıcık daha oynayayım oyunu. on altı level olmuşum. Baron buff'ı falan var. Sonra salarız büyük ihtimalle. Yasuo da çıksın oyundan da rahatlayalım ya. Ya fena <laughs> değil abi. Bir dakika bir şey diyeceğim. Bu maçı taşır mıyım lan? <laughs> Hmm. Hmm. Videomuz da birazcık uzun oldu. Şu an sonuçlanırsa sevinirim açıkçası. Şöyle on altı level'a kasıp son bir takım savaşı atalım midden. Sonra da Allah'a emanet. Bu arada Talon da şu an Talon'u kesersem oyunu taşıyabilirim lan aslında. Hmm, on altıyım. Gel. Gel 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 gel. Çok fazla manam yok ama okey. Yeah. Bana ignite mi attın sen? Okey. Kaçarak oynamak zorundayım. Hmm. Şunu bir kessenize. Vazgeçtim. Hmm. Bir şey diyeceğim, bizim Talon nerede? Aha geldi Pezo. Öldüm ben galiba ya. Hmm. Şöyle beklemediğiniz bir... Neyse. Video bu kadar arkadaşlar. Genel olarak görmüş olduğunuz, yani bu video ile beraber yeni eşyaları, yeni oynanışını vesaire e, sizlere anlattığım kadarıyla gördünüz. Yarın sabahki videoda sezon on üçe ilk bakış bu bu arada. Bir tane Tank Sion videosu gelecek. Daha sonrasında ise jungle değişiklikleri hakkında bir sonraki gün bütün jungle anlattığım bir video gelecek. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sezon üç hakkındaki değişikliklerinizi de yoruma bekliyorum. Şimdilik bu kadar. Öpüyorum size. Görüşmek üzere arkadaşlar. Beğenmedim.